Kayıttayım. Bereket'in oğlu
Önce şunu bir yakayım.
Atomcu Emre. Bereket tanrısı. Şahin Khan'ın kayıp amcaoğlu.
Şahin kayı karıştırma.
Şimdi patlatacak. <laughs> Evet. İtinayla patlatıyor. Emre K. <laughs>
Yandı kaç.
Lan oğlum bu neydi lan? <laughs> Lan kocaman adam olduk lan. Millet gülecek bize la. Onu da oraya mı atacaksın? <laughs> Füze gibi la.
Hava fişekten bitti işte.
Dört tane. He. Başka ne var Nevale'de Emo? Büyük torpil var. Onu bırak sonra. Onu özel günlere sakla Emo. <laughs> Onu mu beğendin Emo? <laughs> Allah. Lan bu ne lan? <laughs> Emo nasıl bir şeydi lan? <laughs> Lan dur Emo, o büyük lan. Valla büyük o. Bak Murat abi bizi arıyor. <laughs> Arkadaş ya.
Şunları kapat.
Tamam bitti. Bu kadar.